All I know is I'm a motherfucking legend. It's too late for my city. I'm the youngest nigga reppin'. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. Oh my God, oh my.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere <clears throat> Minecraft Mobil'de atom bombası yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Onun için gerekli olan eşyalar. Herhangi bir tane blok. Ben bunu tercih ettim. Aktivatör rayı buradan alınıyor. Kılıca tıklayarak alınıyor. Ondan sonra Minecart TNT'si. Ondan sonra redstone, ben bunu şekilde yapacağım. O yüzden redstone aldım. Ondan sonra arkadaşlar yani bu kadar. Yani bunlarla atom bombası yapıyorum. Şu dört şeyle. Ha, pardon, bir de şu var. Altı inin arkadaşlar. Redstone torch var. Kırmızı ışık. Bir de bu. İşte bunlar arkadaşlar, atom bombası yapacağız. Ben hazırladım önceden. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Kendi kimi patlatacağım. Bakalım ne kadar patlayacak. Arkadaşlar ilk önce iki bloğu yan yana bir boşluk bırakarak koyuyorsunuz. Uç. Videolarda uçmuyor. Sinir olacağım. Sonra arkadaşlar şöyle piramit. Arkadaşlar saatte bakın, gece sahurda çekeceğim neredeyse. Sahurda videomu attılar arkadaş. Ya. Uyuz oldum abi ya. Abi. Heh. Böyle üçgen şey. <laughs> Allah belanı versin ağlayacağım. Ya bak sahurda. Ya bak deli etme adamı ya. Kardeşim sen videoda mı böyle oluyorsun? Bunu şıkır şıkır çalışıyor. Ya bak hadi ya. Deneme videolarında oluyor. Ha, eğilmişim o yüzden uçum. Arkadaşlar böyle piramit şeklinde koyduğunuz an en alta aktivatör rayı koyuyorsunuz. <clears throat> En alta aktivatör rayı koyduktan sonra minecart TNT'si koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar yine böyle bundan böyle. Aa, gitme ya. Gitti artık. Arkadaşlar bir blok bile yana kaysa yani olmaz. O yüzden tam dengine koymalısınız. Davul bile dengi dengine. Bunu böyle yaptıktan sonra abi sinir mi edeceksin ya? Videoda niye böyle yapıyorsun? Bak yapma ya. Üf, ya açılıyor ya.
Yapma ya. Abi ben bir daha Samsung'da video çekmiyorum. Heh. Arkadaşlar böyle ta uzatacaksınız. Sonra arkadaşlar al işte ya. Şöyle az önce. Sonra arkadaşlar onun bir üstündeki bloğu koyuyorsunuz. Şöyle böyle üst üste gelecekler hepsi. Üstüne böyle hep inecek aşağı. Ben bunu yok edeyim. Şimdi arkadaşlar atomumuz öyle yaptığınız gibi şöyle bir görüntü ortaya çıkacak. Aynen böyle bir görüntü. Arkadaşlar şuyla şu ne diyorsunuz, ben onları şekil yapmak için ama şu lazım. Onun yerine şunu da yapabilirsiniz. Blocuk redstone. Onu da yapabilirsiniz. Ben şekilli olsun diye bunu yapmak istedim. Arkadaşlar hazırsanız 3 2 1 0. Abi baruta bak abi, baruta bak, baruta. Abi ciddi misin ya? Aa, altın buldum. Aslında bunu Survivor'da oynayacaksın var ya. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız. Yani dediğim gibi bundan sonra Block Launcher'de at modu, piston, onun gibi diğer şeyler atacağım. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonra dediğim gibi Block Launcher'de silah modu çalıştırmayı öğreteceğim, yapacağım. Allahu Ekber. Beğeni ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Somebody call the police.